Masal ben seni bulamıyorum ama kaybolma anneciğim, olur mu?
Bu taraf.
Yavaş yavaş git.
Bu taraftan gel. O taraf. Bu taraftan değil mi? Gel.
Ay! Masal. Ne yapıyorsun? Anneciğim. Hadi top. Kaç tane top var burada say bakayım.
Ben ayaklarımı yok görme, ayaklarımı gör.
Gömeyim mi seni? Ayaklarını mı gömelim?
Ve kollarımı.
Ama yatman lazım. Öyle nasıl gömeyim?
Diyorum kafam kal.
Anneciğim ama kafan yat. Kafan açık kalacak. Gömeyim seni. Olur mu?
Tamam, sen, sen o taraftan gel. Ben bayılayım böyle.
Bayıl. Arkadaşlar masal kayboldu. Göremiyorum masalı. Siz görebiliyor musunuz? Masal aşkım neredesin? Masal. Ay buradaymış.
Evet.